Bodrumspor evinde karşılaştığı Kırklarelispor'la golsüz berabere kaldı. Misli nokta com T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup mücadelesinde temsilcimiz Bodrumspor A Ş ilçe stadında Kırklarelispor'u ağırladı. Kötü başladığı ligde bugüne kadar oynadığı beş maçta dört mağlubiyet alan Bodrumspor bu maçtan da üç puan çıkaramadı, maç golsüz sona erdi. Dakika on ikide Bodrumspor'da Harun'un sol kanattan kullandığı serbest vuruşta Mikail'in kafa vuruşu az farkla auta çıktı. Dakika on beşte sağ kanattan gelişen Kırklarelispor atağında Ersel'in kale çizgisinden ortasına Yunus'un gelişine vuruşunda Bodrumspor kalecisi Egemen topu uzaklaştırdı. Dönen topa Kubilay vurdu, top üstten auta çıktı. Dakika yirmi dörtte gelişen Kırklarelispor atağında Atakan'ın ceza sahası dışından şutunu Bodrumspor kalecisi Egemen tek hamlede kurtardı. Dakika otuz ikide Bodrumspor sağ kanattan gelişen atağında Harun'un ortasında Mikail'i aşan topu Kırklarelispor kalecisi Umut iki hamlede kurtardı. Dakika otuz altıda gelişen Bodrumspor atağında Medeni'nin derinlemesine pasıyla sağ çaprazdan ceza sahasına girip topla buluşan Harun'un orta şut karışımı vuruşu az farkla avuta çıktı. Müsabakanın ikinci yarısı ise orta alan mücadelesi şeklinde geçti. İki takımın da gole çok yaklaştığı bir pozisyon oluşmadı. Bu skorla Bodrumspor ligde dört puana yükseldi.
Harika.